Evet arkadaşlar, biraz önceki izlediğiniz video müşterimin tarafından geldi. Bizimle paylaştı. Bize de servisimize davet ettik. Kontağımız şu boşluk olmaması lazım kesinlikle kontakta. Şu hareketi yapmaması lazım. O da şu kontak termiyle ilgili bir sorun. Bunu da hemen göstereceğim. Şöyle. Şu parçamız değişecek. Bu iyice içi deforme oluyor. Kontak ceyran kesiyor. Araca elektrik gelmiyor. Gösterge lambaları yanıp yanıp sönüyor. Rolantıda düşmeler yapıyorlar. Tabi motor rolantısını bozmuyor ama ister istemez ibrelerde hareketlik yapıyor. Bunu değiştireceğiz. Güzelce müşterime teslim edeceğim.